Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bitcoin yine haberleri yönde, verileri yönde ama Binance'daki Bitcoin bilerek düşüyor arkadaşlar. Çok yüksek alımlar olduğu için bizim tahminlerimize göre geri çekilmesi devam ediyor. Gün içerisinde normalde yükselişini devam ettirmesi gerekiyordu ama akşam bir yükseliş yapabilir diye tahmin ediyoruz arkadaşlar. Diğer altcoin'lere de gelirsek eğer çok sayıda short pozisyonu varsa yükselişi devam edecek. Onu da söylüyorum. O yüzden de kripto alırken al satına bakın. Şu anki düşüşüne katılmayan bazı altcoin'ler sonradan düşecek arkadaşlar. Bunu da sistemden görüyorsunuz. Bugün biz öğleden sonra ve öğle arasında bir düşüş beklemiyorduk. Açıkça söylüyorum. Yine çok yüksek alımlar olduğu için bilerek düşürdü. Bir düşürmeden önce de zaten bazı altcoin'leri yukarı yönlü yükseldi. Sonradan düşürdü. Normalde bunu yapmıyordu. Sonradan yapmaya başladı. Bu da iyi bir şey. Spotta olanları biraz daha rahatlatıyor bu gibi ana coin sert geri çekilmelerden. Biz bunu defalarca yayınlarımızda söylüyoruz arkadaşlar. Şunu diyoruz. Bütün altcoin'lerin CEO'su farklı, al satı farklı, hacmi farklı ama gelin görün ki ana coin düşürdüğü zaman çoğu altcoin'ler niye düşürüyor? Hatta popüler, ismi duyulmuş, hacmi yüksek, yüksek alımlı coin'ler neden bilerek düşürüyor arkadaşlar. Binance sistem dolandırıcını biz defalarca söylüyoruz. Tabii ki bunun hesabı da sorulur. Çünkü bazı altcoin'leri aldık 2023-2024'te. Aldığımız günden beri hiç durmadan düşürüyor. Bir boğa sezonu gelecekti. O da gelmedi. Binance'ın CEO'su geçen de Dubai'de 2026 süper olacak gibi bir konuşma yaptı. Yani konuşmanın detayını söylemedi ama coinlerde düzensiz bir yükseliş oldu. O da kısa vade için sonra düşürdü. Yani kripto böyle keyfe keder ağız hareketleriyle yok işte Binance'ın CEO'su konuştu. Yok Elon Musk tweet attı. Yok işte Binance'ın eski ve yeni CEO'su tweet attı. Yok işte Donald Trump şunu yaptı. Yok Donald Trump Çin'e karşı vergi uyguladı bilmem ne. Saçma sapan nedenler yüzünden düşüyor. Tabii ki yatırımcı buna tabii ki çok doldu. Bir de Binance'ın CEO'su Dubai'de herhalde yeni bir atılımlara çaldıkları paralarla yeni bir düzen kurmaya çalışıyor. Yani Dubai'deki insanları da bu Binance işine sokuyor. Yeni bir sözleşme getiriyor. Ben kabul etmedim. Siz de kabul etmeyin. Çünkü dava açtığınız zaman şunu söylüyor. İşte sözleşmeyi kabul ettiğiniz için diyor. Otomatik sözleşme olduğu için diyor. Kabul ettiğiniz diyor. İşte o yüzden diyor davanız kabul olmuyor. Yani dava açsanız da bir şey fayda etmez diyor. O yüzden kabul etmeyin. Ben de şunu söylüyorum arkadaşlar. Spot ve kaldıraçta olanlar 10 dolar, 20 dolar, 30 dolar, 40 dolar hiç beklemeden coin'inizi alın çıkın. Sistem tamamen hırsız dolandırıcı oldu. Çok yüksek alımlar olmasına rağmen coin'ler bilerek yükselmiyor. Sürekli düşürüyor. Hele ki kaldıraçtan dün ve bugünü sayarsak çoğu kişi batırdılar.
Yani tamamen hırsız dolandırıcı sistem. Bizim de şunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Toplanıp bir yerlerde Binance'ın nasıl CEO'su gidip Dubai'de yer alıp bilmem ne yapıp işte bizim de böyle bir konferans yapmamız lazım. Sesimizi dile getirmemiz lazım. Yoksa böyle saçma sapan haberler yüzünden düşürecek, kaldıracak. Çoğu kişi parası batacak, aileler, yuvalar yıkılacak, bankadan kredi çekenler ödeyemeyecek falan filan, bir ton mesele olacak. O yüzden de herkes bir araya gelip toplanması gerekiyor. Ben bunun taraftarıyım. Yani böyle dominansmış, indikatörmüş, yok verilere bakayım, yok işte 2024 yılındaki döngüsü şöyle, alakası yok, artık o fayda vermiyor. Neden? Binance'ın CEO'su Amerika'da cezaevinde kaldığı için artık yok döngüsüymüş, yok şuymuş, buymuş. Siyasi oyunun peşine girdi Binance'ın CEO'su. Yani o yüzden de saçma sapan yüzünden düşürüyor, yükseltiyor. Ben bunu defalarca yayınlarımda söylüyorum. Kripto alsat işidir, siyaset işi değil. Kripto alsat işidir, savaş işi değil. Kripto alsat işidir, tweet işi hiç değil. Ama keyfe keder düşüşler oluyor. Bunun hesabı da sorulur. Bizim tarafımızdan biz öyle düşünüyoruz. Güzel kazanç yapmak hiç önemli değil. Çok para kazanmak, milyon, milyar, trilyon kazanmak hiç önemli değil. Önemli olan düzgün ve düzgün bir düzenin içinde devam etmek. Yani uzun vadeli tabii ki Binance kripto olacaksa bu dünya, global dünyada. Yani bunun bir dengesi kurulması lazım. Mesela kaldıraçtan alsata giriyorsunuz, fonlama ücreti alıyor. Bundan önce almıyordu. Şimdi biraz parayı buldular. Yok kaldıraç dengeyi bulsun bilmem ne. Lan dengesizse borç para istesin verelim. Anladın mı? Dengesizse kaldıracı ondan önce niye fonlama yoktu, sonradan oldu? Yok kaldıracı dengelemek için. Yani düşünün, bazıları saat başı alıyor, bazıları da 8 saatte bir alıyor. Aldığı dolar saat başı 6 dolar kesse, yani aldığınız coin kaldıraçtan 3 gün bir hafta içeride kalsa gitti para yani. Güzel para yani. <clears throat> O yüzden de sesimizi sosyal medyadan, diğer sosyal mecralardan duyurmamız lazım. Dediğim gibi arkadaşlar, akşam tekrardan verilere bakmamız gerekiyor. Normalde bugün için ve öğle arası ve öğleden sonra bir düşüş beklemiyorduk. Yine bilerek düşürdü. Dediğim gibi sosyal medyadan tepkilerinizi belirtin. Gerekirse davanızı da açın. Onu da söylüyorum. Yok ben tepkimi verirsem kriptoyu düşürür. Zaten düşürüyor. Neyi bekliyorsun? Ben onu anlamıyorum. Yani senin orada paranı göz göre göre çalıyor. Sen de diyorsun ki yok ben dava açarsam kriptoyu düşürür. Yok işte sosyal medyadan yazarsam kriptoyu zaten düşürecek. Ne bekliyorsun? Bir ikincisi de küfür tehdit yazmayın. Bir defalarca söyleyeyim. Direkt engelliyor. Mesela ben Twitter'dan Binance'ın CEO'suna 8,5-9 yıl oldu neredeyse. 9 yıldır alsat yapıyoruz. Binance'ın CEO'suna Twitter'dan selam yazdım. Direkt beni engelledi. 7 tane hesabımı engelledi. Sorun değil. Kaçsın bakalım nereye kadar kaçacak. Dediğim gibi arkadaşlar, akşam tekrar verileri kontrol etmemiz gerekiyor. Akşam kısa vadeli için bir yükseliş olabilir. 90.500 ya da 91.500'e kadar, 91'e kadar bir yükseliş bekliyoruz.
Tabii ki gece yarısından sonra tekrardan verileri kontrol etmemiz gerekiyor. Normalde çoktan yükseliş yapması gerekiyordu kısa vade için. Dediğim gibi arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bol kazançlar. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar.